Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Arkadaşlar üç iki üç gündür bütün gelişmeleri, sözleşmeliye kadro, taşerona kadro, on iki ay maaş, E Y T düzenlemesi ile ilgili bütün gelişmeleri, bakanların açıklamasını, AK Parti'den açıklamaları, muhalefet partilerinden açıklamaları hepsini videolaştırdık. Kanalda mevcuttur. Bilginiz olsun. Gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. Yargıtay kararlarını sizlere sunacağız. Önemlidir. Dinlemenizi öneriyorum. Zaten uzun tutmayacağız arkadaşlar. İşçiye dört saat ve daha kısa süreli işlerde on beş dakika. dört saatten fazla yedi buçuk saate kadar süren işlerde yarım saat. yedi buçuk saatten fazla süreli işlerde bir saat ara dinlenmesi verilmesi, altını çiziyorum, zorunludur. on bir saat aşan süreli işlerde Yargıtay kararı gereği bir buçuk saat ara dinlenmesi verilmesi yine zorunludur. Ara dinlenmesini vermeyen işverene iki bin yirmi iki yılı için dört bin yüz yetmiş üç lira idari para cezası uygulanır arkadaşlar. Bunlar Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin kararları ve Yargıtay yirmi ikinci Hukuk Dairesi'nin kararlarıdır. Ancak ara dinlenme süresinin işe ara dinlenme süresi kadar geç başlama veya aynı süreyle erken bırakma şeklinde kullandırılması doğru olmaz. Ara dinlenme süresinin günlük çalışma içinde belli bir zamanda amaca uygun kullandırılması gerekir. Yine Yargıtay yirmi ikinci Hukuk Dairesi'nin kararı bu arkadaşlar. Kanun gereği ara dinlenmeleri çalışmış süreden sayılmaz. Ara dinlenme işçiye öğle yemeği, sigara molası, çay veya kahve molası adı altında gerek toplu iş sözleşmesiyle gerekse iş akitlerinde düzenlenmiş olan dinlenmelerin hepsini kapsamaktadır. Bu nedenle işçiye çalışma saatleri içerisinde parça parça verilen dinlenme sürelerinin tamamı ara dinlenme süresinden sayılabilecektir. Toplu iş sözleşmelerinde yemek ve diğer ara dinlenme süreleri de ayrı ayrı belirtilebilir. sekiz on yedi saatler arası bir saat ara dinlenmesi, sekiz yirmi saatler arası bir saat ara dinlenmesi, sekiz yirmi bir saatler arası bir buçuk saat ara dinlenmesi, sekiz yirmi iki saatler arası bir buçuk saat ara dinlenmesi, sekiz yirmi üç saatler arasında da iki saat ara dinlenmesi verilmesi hukuken gerekmektedir. Yine Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi kararıdır bu arkadaşlar. Bakın ekranda da e, detaylı bir şekilde Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin verdiği kararın emsal numaralarını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, durum bu şekilde, haklarımızı bilelim. O yüzden bu videoyu yaptık arkadaşlar. Hukuken Yargıtay'ın hukuk dairelerinin verdiği kararlar bu şekilde arkadaşlar.